Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hale. Bugün sizlere piyanomla birkaç şarkı çalacağım.
Peki Hale'cim, ilk hangi parçayı çalacaksın?
Samanyolu.
Hadi bakalım. Hale'cim, Samanyolu çok güzeldi. Peki şimdi ne çalacaksın bize?
Şimdi arkadaşımın eşeği çalacağım. Ardından ne yapalım?
Tamam, hadi bekliyoruz.
Tabii.
Çok güzeldi. Evet, şimdi son parçanı alalım. Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben ha Sare. Az önce ikizim çaldı, sırada bende.
Tamam Sare'cim, şimdi sen bize ne çalacaksın?
İlk Samanyolu çalacağım.
Daha sonra ne çalacaksın?
Katibim.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Çok güzeldi. Hadi sıradakini bekliyoruz şimdi. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Halecim sen de kardeşin yanına geçebilirsin. Beraber son bir el sallayın bize.
Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, görüşmek üzere. Bir videodaki sonramızda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.